Hem H T M L'de hem C S S'te hem de web sitelerini oluştururken, yani kodlarken satır ve blok seviyesi elemanlar çokça karşımıza çıkar. İnternette araştırmalarınızda da satır seviyesi elemanlar, blok seviyesi elemanlar diye birçok şey görürsünüz, tabir görürsünüz. Şimdi bunları inceleyelim. Web sayfalarımızı oluşturan H T M L etiketleri sayfaya yerleşimlerine göre satır seviyesi elemanlar ve blok seviyesi olma blok seviyesi elemanlar olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Sayfa tasarımlarımızı yaparken bu iki özellik arasındaki farkı anlamak son derece önemlidir. Şimdi satır seviyesi elemanlar nedir? Bu grupta bulunan H T M L etiketleri yeni bir satır başlatmıyorlar. Başka bir deyişle bu elemanlardan sonra gelen elemanlar yeni bir satırda değil de bu elemanın yanında görüntüleniyorlar. Mesela linkler, hani a href yaptığımız linkler direkt aynı satırda, yeni bir satır başlatmıyor. Resimler, işte strong ve em etiketleri bu gruptalar. Bu elemanlar kendisini oluşturan içerik kadar bir alan kaplıyorlar. Mesela A, e, a href işte bir şey bir şey linki verdiniz, buraya tıklayın şeklindeki bir yazıya link vermişsek bu elemanın sayfada işgal edeceği yer sadece yazının bulunduğu yer kadardır. Ama blok seviyesi elemanlar bu şekilde değil. Bu gruptaki H T M L etiketleri eklendikleri zaman yeni bir satıra yerleşiyorlar ve bulundukları yerin tamamını işgal ediyorlar. Yani bulundukları yer kadar bir genişliğe sahip oluyorlar. Mesela P etiketi. Sizin ufacık bir yazı yazsanız da P etiketi bütün sayfayı kaplar. Mesela ul, ol, li, liste etiketleri. Mesela div etiketi, division. Blok seviyesi elemanları örnektir. Blok seviyesi elemanlar satır seviyesi elemanların aksine yüzde yüz genişliğe sahip olurlar.